Babacığım. Yavaş.
Ay doktor bey. İyi değil mi Yaşar? Sorun yok.
Bana kalsa en az 3 gün daha yatırırdım. Ama bana kızlarım bakar dedi.
Bakarız tabii canım alimallah.
Kaburgasında kırık var. İç kanama geçiren organları yorgun. Herhangi bir değişim görürseniz hemen hastaneye.
Tamam.
Ya iyiyim ben doktor. Saldın korkuyu, nefes aldırmazlar şimdi bana bunlar. Ah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Babacığım.
Faruk nerede?
Elvan ablacığım hadi sen bir taksi çağır.
Dolmuşla gideriz. Taksiye ne gerek var kızım?
Babacığım sen doktor duymadın mı bu halinle? Hadi.
Yaşar Pınar.
Benim.
Emniyete gelmeniz gerekiyor.
Babam ifadesini verdi memur bey.
İfade değil. Gözaltına alınıyor.
Ne? Aa, o da nereden çıktı? Ne demek o ya?
Memur bey.
Baba?
Merak etme kızım.
Bir yanlışlık olması lazım.
Ay adam hasta.
Memur bey ne gözaltısından bahsediyorsunuz? Bakın benim babam ifadesini zaten verdi. Ya hasta adam görmüyor musunuz? Daha yeni hastaneden çıktık. Yapmayın ne olursunuz bir yanlış. Baba, baba bir şey söyle lütfen.
Merak etme kızım. Şimdi anlarız.
Memur bey yapmayın lütfen. Benim babam suçsuz. Babamı böyle götüremezsiniz. Memur bey yapmayın lütfen.
Savcı adamı aldırmış hastaneden.
Bizlik bir şey var mı?
Yok, her şey kontrol altında.
Güzel. Ayaz adamın iyileştiğini bilmiyor. Hala ölmek üzere olduğunu sanıyor. Bırakalım öyle biz.
Baba. Babam.
Kızım. İyiyim kızım, iyiyim. Kızım.
Bu kadar çabuk mu özler insan?
Sevinci bir göz kırpımında özlersin kızım.
Baba ne olmuş? Ne olmuş? Bir şey anlattılar mı? Ne kadar sürecekmiş daha bu?
Birkaç işçi aleyhime ifade vermiş.
Nasıl? Nasıl ya? Baba kimmiş ifade verenler?
Bir önemi yok.
Baba bak ben şimdi avukat buldum. Şimdi oraya gideceğim. Sen merak etme.
Sen, ben bugüne kadar buna benzer çok olay gördüm. Bu yaşıma geldim, daha bizim taraftan kazanana hiç şahit olmadım.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Asla kabul etmiyorum baba. Sen evlatsız kalmaya razı olabilirsin ama ben babasız kalmaya razı değilim. Asla.
Sen şimdi bu dilekçeyi ben yazdım diyorsun.
Hı hı.
Kendi adına mı?
Babamın adına.
Hı. İmza kimin?
Babamın.
Ama attığını görmemişsin. İmzasız dilekçe mi olur?
Haklısınız ama öyle ya da böyle yazılı bir şey var ortada.
Hayır yok. Adalet. Gel kızım gel gel. Adalet.
Ama yani bu çok umutsuzca bir durum. Tavrınız, yaklaşımınız. Siz daha baştan böyle...
Asla. Ben hep eksiden artıya giderim. Önce resmi görelim. Sonra kendi resmimizi çizeriz. Ortada bir suç varsa delil de vardır. Yeter ki bulmaya zaman olsun.
O zaman umut var öyle mi?
Var. Ama zaman yok. Şimdi ölümlü bir kaza olduğu için baban tutuklu yargılanacak, haberin olsun. Dosyayı henüz görmedik. Karşı tarafta sıkı çalışıyor. Babanı suçlayan tehlikeli olduğunu bile bile insanları asansöre bindirdi diyenler varmış.
Kimmiş onlar? Belli ki babamı para için satmışlar.
İstesek de öğrenemeyiz. Savcı iddianameyi hazırlıyor. Bak şimdi sen bana şuraya telefonunu yaz. Mahkemeye ne zaman sevk edilir savcılıktan öğreneyim. Sonra arar haber veririm sana.
Buyurun.
Giderken çayın altını kapat. Mutfak solda. Adalet. Kızım. Adalet.
Dün 5 saat kapıda bekledim sizi, gelmediniz.
Duruşmam vardı.
Telefonlarımı da açmadınız.
Kaybettim, bulamıyorum.
Bir şey bulabildiniz mi peki? Yani bir gelişme var mı?
Şantiyeye gittim. Hiç kimse babanın şirkete gittiğini doğrulamıyor. Sadece her zamankinden 1,5 saat daha geç gitmiş işe.
Tamam işte, o sırada şirkete gidip dilekçeyi verdi.
Acaba?
Ne acaba? Bakın benim babam yalan söylemez. Siz inanmazsanız babama hakim nasıl inanacak?
İyi bir avukat söylediğine inanan değil, inandırandır. Ayrıca bizim delile ihtiyacımız var, lafa değil.
Baba.
Dokunma bacım.
Yaşar.
Baba. Baba. Baba, baba bir şey de. Baba bir şey de ne olursun baba.
Kızım, annene kardeşine sahip çık.
Ya ne diyorsun ya Yaşar? Ne biçim iş bu?
Kapama gözlerini kızım. Gördüğün son mavilik gözlerin olsun. Deniz niyetine, gökyüzü niyetine.
Götürmeyin ne olur. Götürmeyin lütfen.
Yapma bacım, götürmemiz gerek. Yapma bacım.
Baba. Lütfen beni babamdan ayırmayın.
Yapma bacım, götürmemiz gerek.
Babamdan ayırmayın lütfen.
Lütfen hanımefendi.
Lütfen ayırmayın. Babamı götürmeyin babamı.
Tamam dur. Yaşar.
Baba.
Elmanım, ağlama güzel kızım.
Yaşar. Bizi merak etme Yaşar.
Baba vazgeçmeyeceğim. Baba vazgeçmeyeceğim. O dilekçeyi verdiğini ispat edeceğim. Öleceğimi bilsem de adaleti sağlayacağım. Ama denize de gökyüzüne de birlikte bakacağız baba. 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 Baba.
Allah kurtarsın.